Evet, şu an Kadınlar Denizi'ndeyiz. Ortalık hareketlenmeye başlamış. Evet. Anne, Muzo'ya bir mesaj yollamak ister misin?
Benden tavsiye. Mumilen takıl, hayatını yaşa.
<laughs>
Ben son devleti görüyorum herhalde.
O senin güzelliğin anne.
Senin.
Hadi gel bakalım.
Vallahi Allah razı olsun oğlumdan.
Hasan Otel'in yan tarafındayız.
Görmediğim yerler kalmadı.
Ben buraları çoktan gördüm zaten ya. İşim gereği mecbur.
Şimdi anneni gezip gösteriyorum.
Aynen.
Vallahi ben boşuna yaşamışım şimdiye kadar. <laughs> Allah razı olsun sizden.
Sen bu kaç senedir burada yaşıyorsun? Dibinde burası, nasıl görmezsin?
İşte burnumuzun dibindeki yerleri bilmiyorum.
Hmm.
Kader utansın. Ama yine de çocuklarımın sayesinde belli bir yaştan sonra hayatımın en güzel günlerini yaşıyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
Hepimize Allah uzun ömürler versin anne. Daha ne yerler göreceğiz, dur bakalım.
Amin.
Bodrum'a da gittik beraber diyeceğiz daha.
Ha bu da gelince gidelim oraya.
Aha, gideceğiz ya Allah nasip ederse.
Alinle gösterelim Allah nasip ederse.
Ya Bodrum'u gör. Buraları ne olacak?
Ne?